Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir un helvası tarifi ile geldim. İlk önce e, şerbetini yapmakla işe başlayalım. Hemen burada e, bir sos tenceresinin içine bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ve bir su bardağı süt kullandım. Siz isterseniz iki su bardağı su veya iki su bardağı süt olarak da kullanabilirsiniz. O kısım size kaldı. Tercih meselesi. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Böyle orta ateşte şeker eriyene kadar, bu diğer baklava şerbetleri gibi böyle uzun süre kaynatılacak bir şerbet değil. İçindeki şeker eriyene kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Şeker tamamen eridikten sonra ocaktan alıp bir kenara koyacağım. Ardından helvasını kavurmaya, helvasını kavurmaya geçeceğiz. Şerbetimizi bir kenara aldık. Şimdi hemen şöyle bir tavayı ocağa aldık. İçerisine yüz gram tereyağını ilave ettim. Şimdi hemen burada bir çay bardağı kadar sıvı yağımı da ekliyorum. Ocağımızın altını yakıp yağ eridikten sonra burada da iki su bardağı un var. Bu helvayı iki su bardağı undan hazırlayacağım. Sizler malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi yağımız erisin. Helvamızı güzel bir şekilde kavuracağız. Yüksek ateşte değil, kısığa dönük, e, orta ateşte veya kısığa dönük sabırla helvamızı kavuracağız. Öyle yüksek ateşte hemen kavurup unun rengi döndüğü zaman o helva lezzetli olmuyor. Önemli olan yavaş yavaş kısık ateşte istediğiniz rengi alıncaya kadar güzel bir şekilde kavurmak. Yağ güzel bir şekilde eridi. Hemen burada iki su bardağı unu ekliyorum. Benim bu bardağım büyük aldığı için klasik iki yüz milim su bardaklarıyla iki su bardağını alıyor. Yani öyle bir su bardağı kullandım diye düşünmeyin. Klasik iki yüz milimlik su bardağı ölçüsü kullandım. Şimdi helvamızı sabırla güzel bir şekilde kavuracağız. Hiç bırakmayın. Yanabilir. Helvanın sizi zorlayacak bölümü sadece kavurma bölümü. Yoksa hemen yapabileceğiniz güzel bir tatlı. İçine ekleyeceğimiz diğer malzemeler de ekstra lezzetine lezzet katacak. İçerisine hem fındık ezmesi hem de tahin kullanacağız. Onları da eklediğimizde helva boyut atlıyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi güzel bir şekilde sabırla kavuralım helvamızı.
Yaklaşık on beş dakika boyunca böyle kısık ateşte helvamı hiç bırakmadan kavurmaya devam ediyorum. Ee, yağ, yağı kendini salmış, yağını kusmaya başlamış ve rengi hafif dönmeye başladı. Sabırla kavurmaya devam ediyorum. Yine böyle bir on on beş dakikaya kadar bu şekilde hiç bırakmadan kavuracağım. Ancak o zamana istediğim rengi alacak. Dediğim gibi kısık ateşte yavaş yavaş kavuracağız. Helva sabır isteyen bir tatlı. Kavurmaya devam. on beş dakikanın sonunda bu hale geldi. Onu göstermek istedim size bu aşamada. Yağını kustu ve rengi hafif dönmeye başladı. Yaklaşık yirmi beş dakika boyunca helvamı hiç durmadan kısık ateşte kavurdum ve istediğim renge ulaştım. Bakın şimdi bu aşamada yanabilirsiniz. Dikkat edin şerbetini dökerken azar azar ama, e, helvayı böyle hızlı hızlı karıştırarak ki içinde topak kalmasın. Şerbeti iyice, e, yedirelim. Şimdi hemen bu aşamada biraz duman falan çıkabilir. Dediğim gibi dikkatli bir şekilde yanmayın. Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş şerbetimizi ekleyeceğiz. Hızlı hızlı karıştırıp şerbeti yedireceğiz. Yavaş yavaş hızlı hızlı karıştırıyorum. Bu aşamada sıçrayabilir. Dikkat edin. Bakın çok güzel bir rengi oldu. Bu aşamada ocağınızın altını açın. Bu şekilde daha hızlı çekecektir şerbetini. Rengiyle, kıvamıyla çok lezzetli bir helva oldu. Geri kalanını da ekliyorum. Şimdi hemen kalan şerbeti de helvaya yedirdikten sonra içerisine iki yemek kaşığı fındık ezmesi ve yarım çay bardağı tahini ekleyeceğim.
Bakın şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. Rengi, dokusu çok güzel bir helva. Ee, kısık ateşte şimdi hemen burada iki dolu yemek kaşığı fındık ezmesi ve yarım çay bardağı tahin var. Bu, bu ikisi helvayı apayrı bir boyuta taşıyor. Mutlaka kullanın. Bir de benim kullanmış olduğum tahin çifte kavrulmuş. Ee, diğer tahine göre daha da lezzet katıyor. Şimdi hemen bu karışımı da helvaya yedirelim. Ardından güzel bir şekilde servis edelim. Helvamızı bütün aşamaları bitti. Şöyle ortaya çok lezzetli, lezzet bombası bir şey çıktı gerçekten. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Şöyle bakın. Dokusuyla şu içindekiler, e, içine eklemiş olduğumuz fındık ezmesinin fındık parçacıkları. Şöyle size göstermek istiyorum. Çok lezzetli bir helva oldu. Ben her zaman yaptığımda bu şekilde yapıyorum ve inanılmaz güzel oluyor. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın, deneyin. Gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa vermiş olduğum emek için videomun altına küçük bir yorum düşerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.